Merhaba arkadaşlar, bugün babamla satranç oynayacağız. Hemen E dört ile oyuna başlıyorum. Oynat babacığım.
Ee,
Nereye oynayacak? O da E beş oynadı.
Eve gel dediler.
At F dört, ay F üç, F üç.
Geldim, ev yok.
bir dakika.
Anne oğul arama çalışması yeniden başladı.
Bir, iki, evet.
Peş peşe geldi. Perihan Çakar ve oğlu Sait Çakar'ın cansız bedenlerine ulaşıldı. Evin içine yol verdik.
Babam korudu hemen onu.
Bu sefer annemizi kaybettik.
D üç.
Açık öğretim sınavı için Düzce'ye giden iki genç ormanlık alana yaptıkları gezi sırasında kayboldu. Navigasyon onları patika yola sokunca gençlerin aracı çamura saplandı.
Babam
B beş oynadım.
F B beş oynadı.
Orman içinde arama çalışması saatlerce sürdü.
Ben at C dört, ay at C üç oynadım.
Jandarma adım adım iz sürdü. Açık öğretim sınavı için gittikleri Düzce'de orman gezisinde kaybolan iki genç
A sekiz.
Evet.
saatlerce kabusu yaşadı. Ev şu muydu? İstanbul'dan yola çıkan iki öğrenci açık öğretim sınavına Düzce'de girdi.
Taşların adını şeyini söylemeyeceğim.
Sonraki planları tarihi su kemerlerini gezmekti ama gençler Kemer Kasım köyündeki o macerada
Rok attım. Şöyle baba. Rok şöyle.
Aynı yerde oynadım.
kayboldu. Navigasyonu açıp dönmek istedikleri sırada araçları orman içinde çamura saplandı. İki genç saatlerce orada kaldı.
Oraya mı oynadın gerçekten?
Evet.
Tamam, bekle, senden arıyor. Ev bu muydu?
Yedim. Sen de beni yiyeceksin.
Hızla harekete geçen jandarma iletişimi hiç kesmedi. Yaklaşık üç buçuk kilometrelik yürüyüşün ardından öğrenciler sağ salim bulundu.
Vezir D, Vezir D iki oynadım.
İkili karakola götürüldü.
Ee,
Yeni yıl yaklaşırken yılbaşı biletleri de hırsızların radarına girdi.
Ne oldu?
İstiklal Caddesi'nde tezgahta satış yapan biletçi müşteri telaşındayken hırsız tezgahtaki otuz bin liralık bilet balyasını çaldı.
şimdi şuraya koyarsak.
Saatler sonra biletleri incelerken yakalandı.
Oynadım.
Sırada hırsızlık anları var.
Nasıl? Oradan gidersek.
Kağıt düşüyor, ben bilet düştü zannediyorum. O arada çekiyor, alıyor.
Baba yanlış yere oynuyorsun.
Farkındayım, bir dakika.
Bir anlık dalgınlığından faydalanan hırsız adet yılbaşı bileti çaldı.
Vezir yesene.
Veziri nereden yiyecektim oğlum?
Yaklaşık otuz bin lira civarında bilet.
Baba çapraz ya yiyebilirdin.
Asayiş Büro Amirliği polisleri İstiklal Caddesi'nde şüpheliyi adım adım takibe aldı.
He, ama o zaman şeyden gelir. Tam. Benim hatam.
Hırsız çaldığı biletleri incelerken yakalandı.
Evet.
Allah razı olsun, biletlerime tekrar kavuştum.
Oynadım.
Şüpheli ve arkadaşı tam on iki saat boyunca kutudaki eşyaları çalmak için uğraştı.
Şimdi
Beyoğlu'ndaki o sokakta hırsızlar saatlerce giysi kumbarasını açmaya çalıştı. Gün ağardı. Demir kumbarayı deviren hırsızlar içindeki giysileri çevredekilere aldırış etmeden çaldı.
Hmm.
Kırşehir'de ise kaldığı yurttan kaçan on dört yaşındaki şüpheli sabaha karşı restoranın kapısına dayandı.
Oyna.
Cam kapının kilidini kırıp içeri girince direkt kasaya koştu. Kasadaki iki bin lirayı cebine attı ama polisten kaçamadı.
Aldığı para önemli değil ama verdiği yirmi bin liralık kapıya zarar var.
oradan ayar.
Efendim bir aşiret düğünü klasiği var sırada.
Baba sesli düşünme.
Şanlıurfa İzol aşiretinden iki
Tamam abiciğim.
Bu arada babam siyah arkadaşlar.
genç dünya evine girdi. O çifte valizle altın, sandıkla para takıldı.
At oynayacak. Ay ya da kale oynayacak. Kaleyi oynadı.
Kilolarca altın valizle getirildi, milyonlar sandıkta toplandı. Şanlıurfa'da İzol aşiretinden inşaat mühendisi Erhan Urmak'la Burcu Özdiker hayatını birleştirdi.
Oynadım.
Evet. Yüzlerce kişinin katıldığı düğünde deste deste para havada uçuştu.
Yapacağını biliyordum.
Paraları beş kişi toplarken geline takılacak valiz dolusu altın korumalar eşliğinde salona getirildi. Valizdeki sekiz kilogram ağırlığındaki altınlar tek tek geline takıldı.
Kendi atını oynayacak.
altı milyon lira paraysa sandıkta toplandı.
Olmuyor.
Piyon oynayacak. Kale oyn ay piyon oynayacak.
Takı merasimi sonrası eğlence Ceylan'ın şarkıları eşliğinde gece boyu sürdü.
Hmm, ne yapsam ki?
Ev sahipleri artık kirayı aylık değil bir yıllık peşin istiyor efendim. Hatta kiracıyı ikna etmek için kirada yüzde yirmi indirim yapıyor.
Baba, niye vezirle yemedin?
Ev sahiplerinin çoğu aldığı o toplu parayla da yatırım yapıyor.
Görmedim.
Faize daha çok kazanıyor.
Devam et.
Sağ.
Ev sahipleri farklı yöntemlerle kiralarını garanti altına almak istiyorlar.
Hatta bu yüzden de kirada indirim yapıp aylık değil yıllık istiyorlar. O bir yıllık kira bedelini de mevduat faizine yatırıyorlar.
Hmm.
Asgari ücretle çalışan insanın kaldıracak gücü yok. Bu mantık dışı bir olay. Ne yapacak? Kredi çekecek, onu verecek.
Valla bence çok yanlış bir şey. İnsanlar bir aylığını ödeyemiyor herhalde, döviz falan dahil.
Na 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 na.
Çoğu ev sahibi kirayı artık aylık değil yıllık istiyor.
Ne oldu?
Hatta kiracıyı bir yıllık peşinata ikna etmek için indirim de yapıyor.
Şu an çatal.
Yıllık ödemenin en büyük avantajı ise normal ödenecek kira bedelinin neredeyse yüzde yirmi, pazarlığa göre de yüzde yirmi beş altında olması.
Kiracılar da belki
<laughs>
Ha, ne yapacağını biliyordum.
Böylelikle ev sahipleri de kirasını garanti altına almış oluyor.
Hadi.
Sağ.
Hatta o parayla yatırım yapıyor.
Aldıkları peşin kirayla ya düzenli ödemelerini yapıyorlar ya da farklı yatırım araçlarında değerlendiriyorlar.
Kiralar ortalama on beş bin liradan başlıyor.
Baba.
yüz seksen bin lira.
Efendim baba.
yüzde yirmi indirimle ev sahibinin aldığı para yüz kırk dört bin lira. O parayı mevduat faizine yatırınca da aylık beş bin lira getiri sağlıyor.
Sen biraz bozuldun sanki.
Yani otuz altı bin lira indirim yapıp aylık en az altmış bin lira kazanıyor.
Şahane. Paradan para kazanmak için kendilerine iyi bir yol bulmuşlar da kiracıları düşünen yok anladığım kadarıyla.
İstanbul Arnavutköy'de paramız yok diye taksiye binen şehir eşkıyaları kendilerine yardımcı olmaya çalışan taksi şoförünü ormanlık alanda darp edip gasp etti.
Hmm.
Kameralar saldırganları taksiye binerken kaydetmişti. Polis şimdi o zorbaların peşinde.
Baba. Çok hastasın kaldı he.
Dört kişilerdi. Birisi sağından tuttu, biri solundan tuttu. İkisi de tekme tokat aldılar.
Paramız yok deyip taksiye bindiler. Taksiciyi gasp ettiler.
Dün akşam saat on iki, on iki on civarlarında evime gidiyordum. Üç tane arkadaş geldi yolcu olarak. Camıma vurdu. Ücretimiz yok dedi. Yağmurda yağışlı dedi. Allah rızası için dedi. Beni dedi Karlıbayır'a bırakır mısın dedi.
Yardımcı olmak için aracını aldığı üç kişi gaspçıydı.
Oynat bakalım.
Üstelik indikleri yerde onları bir arkadaşları daha bekliyordu.
Onlar üç kişi biniyor görüntülerde ama orada dört kişilerdi. Birisi sağından tuttu, biri solundan tuttu. İkisi de tekme tokat aldılar.
İstanbul Arnavutköy'de yaşandı olay. Gaspçılar taksi şoförü Kenan Temiz'i aracın içinde darp ederek ormanlık alana götürdü.
Çıkmaz sokağa soktular. Arkamdaki de silahın saldırısıyla kafama vurdu. Dere kenarına aldılar. Orada telefonumu aldılar, işte paramı aldılar.
Kaburgası kırılan Temiz saldırganlardan şikayetçi oldu. Polis şimdi o şehir eşkıyalarını arıyor.
Sağ.
Yasa dışı kumar ve bahisten elde edilen paraları aklamak isteyen dolandırıcıların yeni yöntemi ihtiyaç sahibi olan kişilerin banka hesaplarını kara para akışında kullanmak için kiralamak.
Sağ.
Hatta dolandırıcılar sosyal medya üzerinden kurdukları gruplarla kiralık hesap arıyor. Hesabını veren bir kişi de bu sistemden çıkmak isteyince silahla tehdit edildi.
Sağ.
Tüm sistemi deşifre etti.
Biz biraz da vergi kaçırıyoruz, anladın mı?
Sağ.
Para ihtiyacım vardı. Bir grup gördüm, banka hesapları kiralanır diye.
Sitesine kayıtlı olan hesapları paranı önce çekiyorum. Ondan sonra senin hesaplarına dağıtıyorum.
Kara para aklayan şebekeyle ortak iş yapıyordu. Banka hesaplarını komisyon karşılığı onlara kiraya vermişti.
Bankacılık kiralarım. Haftada beş gün Çalıştırırım. Ben sana yüzde dört veririm.
Mustafa Kazan, yasa dışı bahisten elde edilen paraları aklayan bir çeteye banka hesabını kiraladı.
Biz bir cahiliye düştük. Cahillik yaptık. Hesap bilgilerimi istediler benden. Para geldiği zaman para geldim diye baktılar.
Para gelince de çarkın dişlilerinden biri oldu. Sistemi de o çete üyelerine anlattırdı.
Senin hesabını kesintisiz dört ay kullanırım. dört aydan sonra bir ay mola veririm. Tekrardan dört ay çalışırım.
Banka hesabını verdi ancak takibe takılmıştı.
Bir arkadaşım bana üç bin lira para göndermek istedi.
Baba bekle.
Bir şey alacaktım. Ee, karşı tarafın hesabı blok oldu. Banka tarafından dolandırıcı olarak göründüm.
Sesini kısayım. Baba.
Başı belaya girince de
Hı.
Şey nerede?
çıkmak istedi.
Ne? Kısalım.
Ayrılmak isteyince de beni göndermediler.
Küçük kumanda.
Silah tuttular, silahla tehdit ettiler.
Sistemi deşifre etti.
Kıs baba. Tamam. Devam et. Sen, sen de.
Ha, ben de mi? Ben de ise Mamma Mia.
Ve Orta Doğu gündemine bakalım şimdi de efendim.
Oradan oraya geliyor.
İsrail Gazze'ye yönelik saldırılarını sürdürüyor.
Şunu bir verelim.
Can kayıpları artarken Filistinlileri tutuklamaya başlayan İsrail güçlerinin insanlık dışı gözaltına alma görüntüleri dünyada tepki yaratmıştı. Ancak tüm eleştirilere rağmen İsrail bugün de o gözaltılara devam etti. İşte bölgede son yirmi dört saatte yaşananlar.
Hmm. Sağ. Mat.
<laughs> Helal olsun.
Baba bekle.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Baba bekle. Arkadaşlar bakın ne güzel mat oldu babam. Ne güzel oldu bakın. <laughs> Çok tertemiz oldu.
Arkadaşlar <laughs> tertemiz mis gibi yaptım Muhsin Alper bizi. Tebrik ederim. Başka bir oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
İşaret ettiği Yunus'u da bir kez daha vurdu. Binlerce Gazze'li